Evet arkadaşlarım, şöyle gördüğünüz gibi çok tatlı hamurlar yaptım. Yani yaptık, annemle yaptık. Annem ben çalışma yapıyoruz. Şimdi hamurlarımız zaten burada gördüğünüz gibi kapaklar açık. Ben arkadaşlarım hangilerini yaptığımızı göstereyim, gelin. Arkadaşlar bunu annem, bunu annem, bunu annem, bunu annem, bunu annem, bunu, bunu, bunu annem yaptı. Benim ise bunu, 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 bunu ben yaptım. Anneminkiler burada. Böyle çok tatlı panda var. Ben pandasını çok beğendim ve bende de baykuş ve bunu çok beğendim. Bunu da gerçekten çok güzel. Size şöyle kalp atıyorum oradan da. Evet arkadaşlarım, videomu beğendiyseniz beğenme tuşuna basmayı ve abone ol tuşuna basmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Öpücük gönderiyorum. Hoşçakalın.